yirmi yıllık bir tecrübeyle çatı ve pencerelerin otomatik havalandırması ve yangın anında güvenlik çözümleri sunuyoruz. Bepas, Ar-Ge çalışmaları ile sürekli en iyi hedefliyor ve bu alandaki beklentilere en iyi çözümleri sunuyoruz. Bunu sahip olduğumuz ve özveriyle çalışan ekibimize borçluyuz. Yalnızca Bepas markası altında ürettiğimiz ürünlerin değil, farklı markaların ürünlerine de destek sunmaktayız. Bir İtalyan markası olan Aprimatic markasının iki bin iki yılından beri Türkiye distribütörlüğünü kusursuzca yerine getiren Bepas, bu markaya ürün tedariğinin yanı sıra ürün geliştirme ve çeşitlendirme konusunda da destek sunmaktadır. Pencere açkı sistemlerinde günümüz teknolojik gelişmelerini yakından takip ediyor ve bu alanda yatırımlarımızı büyütmeye devam ediyoruz. Bepas, birlikte daha ileriye.